İlk başta oraya dokunmaktan kaçın. Mümkünse, etkilenen bölgeye on dakika boyunca dokunma ya da orayı ovuşturma. Dokunmadan üzerine temiz su dök. İlk birkaç dakika yoğun bir acı olsa da dokunmaktan ya da ovuşturmaktan kaçınarak acının günlerce devam etmesine engel olabilirsin. Bitkideki kimyasal tahriş ediciler, cildin yüzeyinde kuruyabilir ama bunlar sabun ve suyla temizlenebilir. İlk başta ovuşturmaktan ya da dokunmaktan kaçınarak, acı veren tepkinin daha uzun, hatta muhtemelen günlerce sürmesine neden olabilecek kimyasalları cildinin içine itmemiş olursun. Bitkinin salgıladığı kimyasallar arasında asetilkolin, histamin, serotonin, moroidin, lökotrienler ve muhtemelen formik asit vardır. Sabun ve su kullan. Sabun ve su, cildin etkilenen yerlerini temizler, bitkinin salgıladığı ve ağrıya, şişmeye, kızarıklığa ve kaşıntıya neden olan kimyasalları yok eder. Çoğu durumda, etkilenen yer yıkanınca ağrıya tamamen geçer ya da büyük ölçüde azalır. Temiz bir bez kullan. Yakınında sabun ya da su yoksa daha iyi temizlenene kadar temiz bir bezle kirleri ve bitki kalıntılarını nazikçe sil. Bantla sar. Etkilenen yere tamir bandı gibi güçlü bir bandı hafifçe yapıştır, sonra da çek. Ciltte kalan lifler varsa onların alınmasına yardım edebilir. Bir tüy alıcı ağda ürününü dene. Bant, ciltteki tüm istenmeyen bitki kalıntılarını almadıysa ağda kullanmayı deneyebilirsin. Bir kat ağda sür, beş dakika kurumasını bekle, sonra da bitki kalıntısını da onunla birlikte alarak ağda katmanını nazikçe kaldır. Ne beklemen gerektiğini bil. Yanma, acı ve kaşıntı oldukça yoğundur. Bu belirtilerin süresi kişiden kişiye değişir ve etkilenen yeri ilk başta tam tarif edildiği gibi temizlemek için yapılanlara göre değişir. Döküntü kurdeşene benzer, kabarıktır ve beyaz su toplamaları vardır. Tüm bölge şişmiş, yangılı ve kızarık görünebilir. Başka bitkilerin yapraklarını kullan. Labada ya da kına çiçeği yapraklarının suyunu sürmenin faydası olabilir. Bu bitkiler ısırgan otuyla aynı yerlerde yetişir. Ki bitkiden birini bul ve sularını çıkarmak için birkaç yaprağı ez. Ezilen yaprakları etkilenen yere sür. Bu durumu tedavi etmek için bitkilerin kullanılmasının arkasındaki gerçek bilimsel bilgi çok kısıtlıdır. A. Isırgan otu ısırığı yüzyıllardır yaygın olarak bu şekilde tedavi edilmektedir. Labada bitkisi yaygın olarak ısırgan otuyla aynı yerlerde yetişir.
Bu bitki, yaklaşık elli santim ila yüz otuz santim uzunluğundadır ve yaprakları yaklaşık kırk santime kadar büyüyebilir. Yaprakları, kocaman, oval, yuvarlak uçlu ve kenarları dalgalıdır. Alttaki yaprakların kökleri kırmızımsıdır. Kına çiçeği, cam güzeliyle aynı bitkidir. Bu bitkiler, ısırgan otuyla karşılaşabileceğin yerlerde doğal olarak yetişir. Kına çiçeğinin yaprağındaki ve kökündeki suda bulunan kimyasal içeriğin ısırgan otunun ısırığını tedavi etmekte etkili olduğu söyleniyor. Kaşımaktan kaçın. Etkilenen yerlerde oldukça güçlü bir kaşıntı olabilir ama kaşımamaya çalış. Kaşımak, buraları daha fazla tahriş edebilir, muhtemelen deriyi yırtabilir ve belirtilerin sürmesine neden olur. Küçük çocuklar için, kaşımalarına engel olmak için ellerine yumuşak eldivenler ya da tek parmaklı eldivenler takman iyi olabilir. Tırnaklarını da kısa tut. Soğuk kompres yap. Biraz rahatlama sağlamak için etkilenen bölgeyi soğuk kompreslerle kapalı tut. Kompresin soğuk olması, kızarıklığı ve rahatsızlık hissini azaltmaya yardım edebilir. Karbonattan macun yapıp sür. Sadece karbonat ve su kullanarak, macun yapıp döküntüye sür. Macunun için soğuk su kullan. Macun, kaşıntıyı, iltihabı ve yanma hissini biraz hafifletebilir. Daha fazla tahriş olmasını engellemek için tedavileri etkilenen bölgeye hafifçe dokunarak yap. Aloe vera kullan. Gerçek aloe vera bitkisinin yaprağındaki suyu sür ya da yüksek yoğunlukta aloe vera içeren bir ticari ürün kullan. Aloe vera kullanmak, kızaran ve iltihaplı yerleri kontrol altına almaya yardımcı olabilir ve yanma hissini azaltır. Yüksek sıcaklıklardan uzak dur. Soğuk suda banyo yap ya da duş al ve oraya sıcak bir şey sürmekten kaçın. Soğukluk, daha rahatlatıcıdır ve kızarıklığı ve iltihabı azaltmaya yardım eder. Reçetesiz ürünler kullan. Hidrokortizon içeren topikal kremler, merhemler ya da losyonlar kızarıklığı azaltmaya ve kaşıntıyı durdurmaya yardımcı olabilir. Döküntüyü tedavi etmek için hidrokortizon içeren topikal ürünler kullan. Ambalajdaki talimatlara uy. Cilt, ısırgan otuna doğrudan temas edip yaralandığı için kızarık, kaşıntılı ve iltihaplı döküntü devam edebilir. Kalamin ya da Caladryl losyon, rahatlatıcı bir his verebilir ve kaşıntıyı ve yanmayı azaltabilir. Ağızdan alınan reçetesiz antihistaminikler de vücudunda meydana gelen reaksiyonu gidermeye yardım edebilir. Mevcut ürünler arasında setirizin, yani Zyrtec, loratadin, yani Claritin ve difenhidramin, yani Benadryl bulunur. Antibiyotikli kremler ya da merhemler sür.
Enfeksiyon önleyici maddelerin bir karışımını içeren reçetesiz ürünler mevcuttur. Antibiyotikli kremi ya da merhemi doğrudan etkilenen yerlere sür. Ürünün soğukluğunun rahatlatıcı bir etkisi olacaktır ve kremin ya da merhemin aktif özellikleri enfeksiyonu önlemeye yardımcı olabilir. Kontrendikasyonun olmadığı sürece reçetesiz bir ağrı kesici alabilirsin. Alerjik belirtiler gelişirse hemen tıbbi yardım A L V. Nadir durumlarda kişinin bu bitkiye ya da salgıladığı kimyasallara alerjisi olabilir. Alerjik reaksiyonlar hayatı tehdit edebilir. Acil tıbbi tedavi gereklidir. Alerjik bir reaksiyonu fark et. Alerjik reaksiyonun aşağıdaki belirtilerinden birini görürsen yüz on ikiyi ara ya da hemen acil servise git. Nefes almada güçlük, hırıltı ya da boğazın daralıyormuş gibi hissetmek. Göğsünde, nefes almayı güçleştiren bir sıkışma hissi. Dudakların ya da dilin dahil ağız bölgende şişme. Etkilenen bölgeden başka yerlerde, hatta tüm vücutta döküntü. Mide rahatsızlığı, kramp, kusma ya da ishal bazen alerjik bir reaksiyonun bir parçası olabilir. Küçük bir çocuk etkilenmişse çocuk doktoruyla bağlantı kur. Doktor, topikal ilaçlar yazarak ya da küçük çocuklarda görülen belirtileri tedavi etmek için yollar önererek seni yönlendirebilir. Belirtilerin şiddetliyse doktorunu ara. Cildinin birçok yeri bitkiye maruz kaldıysa ya da belirtilerin yirmi dört saat içinde iyileşmezse doktorunla konuş. Doktorun, etkilenen yerleri tedavi etmek için güçlü topikal ilaçlar ya da tepkiyi sistemik olarak gidermek için ağızdan alınan güçlü ilaçlar yazabilir. Etkilenen yerler enfeksiyon kapmış gibi gözüküyorsa tıbbi yardım A L V. Etkilenen yerler çizildiyse ya da deri yırtıldıysa enfeksiyon başlaması mümkün. Derinin, dokunduğunda sıcak gelen, irin akan ya da etraftaki yerlerden daha yangılı olan yırtılmış yerleri varsa enfeksiyon gelişiyor olabilir. Bu belirtileri gösteriyorsan ya da ateşin varsa hemen doktorunu ara. Doktorun topikal bir antibiyotikli krem ya da merhem yazabilir ya da ağızdan bir kür antibiyotik almanı isteyebilir.